Buluşmasını gördüm. Yani siz ya eskilerden birisiyle tekrar bir araya gelip bir deneme yapacaksınız. Yani tekrar bir deneyim diyeceksiniz. Ya da bu iş komple bitecek. Başka bir yolu yok sevgili yaylar. Ama dediğim burçlar olabilir. Terazi, kova. Bunlar hatta oğlak sembolü de var burada. Oğlak da olabilir. Bir oğlak burcu da görüyorum. Bir oğlak burcu da olabilir. Kılıç sembolü çıkmış. Evet, kılıç arkadaşlar kraliyeti simgeleyen bir semboldür biliyorsunuz. Tarotta da çok çıkar bu. Krallığı ve kraliyeti gücü sembolize eder. Yani güçlü olduğunuz bir dönemdesiniz. Ve burada bir akan çeşme çıkmış. Evet, güzel bir gelire, güzel bir gelebilecek ekstra paraya da işaret eder. Yani bu dönem aslında doğru yoldasınız bir nebze. Zaten parasal konular sizin için çok önemli. Ödemeleriniz şunlardır,